Merhaba arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere son dersimizde döşemeye işlev katan ölçütlerden bahsetmiştik. Döşeme seçimini etkileyen faktörleri anlatmıştık. Elde ediliş biçimine göre döşemeleri ikiye ayırmıştık. Ve bundan sonra üzerinde sıklıkla bahsedeceğimiz iki sınıflama daha yapmıştık. Aslında bunlar birbirlerine çok iç içelerdi, benziyorlardı. Döşemenin uygulama biçimine göre sınıflandırılmasıydı bir tanesi. Yerinde dökme, serbest döşeme, yapıştırılarak uygulama ve serme yöntemi olmak üzere dört başlıkta inceleniyordu. Diğeri de döşeme tabanında yapılan işlemlere göre sınıflandırmaydı. Sabit döşeme, yarı sabit döşeme ve sabit olmayan yani hareketli döşeme idi bunlar da. Şimdi bu dersimizde döşemenin tabanında yapılan işlemlere göre sınıflandırmayla ilgili detaylara geçeceğiz. Yani üzerine bastığımız, üzerinde yürüdüğümüz döşemenin acaba altında, altyapısında neler var? Nasıl olmalı uygun bir döşeme, optimum bir özelliklere sahip bir döşeme nasıl yapılmalı? Günlük hayatta karşımıza çıkan sorunları biliyorsunuz. Örneğin döşemenin üzerine bastığınız zaman yağmur yağdıysa altından suyun fışkırması, döşemenin sallanması gibi çeşitli olumsuz özelliklerin elbette ki sebepleri var. Bugünkü dersimizde de yaya yolları için nasıl bir döşeme tabanında işlem yapmamız gerekiyor, hangi malzemeleri kullanmamız gerekiyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Size bazı çizimler hazırladım bu dersi anlatmak üzere. Elbette ki bunun tek bir yolu yok. Birden fazla yol mümkün. Ama önemli olan doğru malzemeyi, doğru kalınlığı seçip doğru yerde onu uygulayabilmek arazi üzerinde. Şimdi biraz önce saydığımız buradaki 3 özelliğe göre, 3 farklı sınıflamaya göre farklı örnekler inceleyeceğiz. Burada gördüğünüz arkadaşlar plan ve arkasından da kesit, altında da hemen kesit yer alıyor. Plan görünüşte bir insan var. Kesitte de o insanın kesit görünüşünü görüyorsunuz. İlk örneğimiz stabilize malzeme döşeli, yani sabit olmayan yaya yolundan bahsedeceğiz. Sabit olmayan yaya yolu deyince ne aklımıza geliyor? Ya kum olabilir sabit olmadığına göre ya da mıcır, çakıl taşı dediğimiz stabilize malzeme olabilir. Stabilize malzeme nedir? Onu size göstermeye çalışayım. İşte stabilize malzeme bu aslında arkadaşlar. Çözünürlüğü çok net değil ama daha yakından görünüşü. Bizim çakıl ya da mıcır dediğimiz malzeme aslında. Yollarda, karayolu kenarlarında özellikle bunu sık sık görürsünüz. Bunun dışında bazı durumlarda çocuk oyun alanlarında da kullanıldığı ya da yaya yürüyüş yollarında da kullanıldığı oluyor. Stabilize malzeme böyle bir özelliğe sahip. Yani gevşek, yapışık değil yere, sabit değil. Dolayısıyla sabit olmayan yaya yolu sınıfında biz bunu inceliyoruz.
Plan görünüşü böyle olan bir yaya yolunun acaba kesitinde nasıl olmalı, kesitte neler olmalı? Üzerinde durduğumuz stabilize malzemenin altında bu örnekte aslında çok da fazla bir işlem yapmaya gerek yok. Önce belli bir oranda toprağı kazıyoruz. Tabii bu kazım miktarı malzemeyi hangi kalınlıkta sereceğimizle doğru orantılı. Ben buradaki örnekte 20 santim stabilize malzemenin yeterli olacağını düşünerek bir çizim yaptım. Ama siz kendi çizimlerinizde ya da yapacağınız uygulamalarda 20 santim değil belki 30 santim stabilize malzeme kullanmayı tercih edebilirsiniz. Elbette malzeme ne kadar kalın olursa dayanıklılık, sağlamlılık da o kadar fazla olacaktır. Önce bu uygulamaya göre 20 santimetre toprağı, mevcut toprağı kazdıktan sonra alttaki toprağı iyice bir sıkıştırmamız gerekiyor. Bunun için de tabii özel ekipmanlar var. Ya bir silindir araç üzerinden geçerek sıkıştıracak. Eğer aracın geçebileceği kadar geniş değilse bunu el silindirleriyle yapmamız gerekiyor ki o iş gücü gerektiriyor tabii ki. Alttaki toprağı sıkıştırdıktan sonra üzerine 20 santim kalınlığında olacak şekilde stabilize malzememiz seriliyor. Ve daha sonra bunun da sıkıştırılması gerekiyor. Bu sıkıştırılma işlemi de arkadaşlar yine ya elle ya da silindir dediğimiz araçlarla üzerinden birkaç kez geçerek iyice o stabilize malzemenin sıkıştırılmış toprağın içine girmesi ve böylece artık sabitlenmesi ya da daha az oynar hale gelmesini sağlamamız gerekiyor. Tabii bu çok fazla karşımıza çıkan bir uygulama biçimi değil. Dediğimiz gibi gevşek bir malzeme olduğu için, taşınabilen bir malzeme olduğu için kısıtlı alanlarda uyguladığımız bir malzeme. Bir diğer örneğimize geçelim. Bu sefer yine sabit olmayan bir yaya yolu. Mıcır ya da çakılın dışında kum malzeme de olabilir. Kum malzemenin de plan görüntüsünde çok farklı bir değişiklik yok. Fakat altyapıda neler olabilir? Kumu nasıl seriyoruz? Kumdan önce ne kullanmamız gerekiyor? Buradaki örnekte de bakın kum malzemenin üzerine basıyor vatandaş ama kumun altında o kumun çökmesini engelleyecek, alttan onu tutacak bir stabilize malzeme katmanına ihtiyacımız var. Dediğim gibi bu kalınlıklar elbette ki yine değişebilir. Ama ne kadar kalın kullanırsak o kadar daha dayanıklı olacaktır. Bunu bilmekte fayda var. Tabii kalın kullandığımız zaman katmanlardaki malzemeyi, bu da bizim gerçek uygulamalarda maliyetimizi arttıracaktır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Eğer bu örnekteki gibi bir uygulama yapma niyetiniz varsa burada da bakın 30 santimetrelik bir kazı yapmanız gerekiyor mevcut toprak yüzeyinden. Toprağı ilk önce yine en alttaki toprağı sıkıştırmamız gerekiyor. Onun üzerine 15 santimetre stabilize malzememizi sermemiz, onu da sıkıştırmamız, ondan sonra onun üzerine de kum malzememizi sermemiz ve yine onu da sıkıştırmamız gerekiyor. Bu iki örnek arkadaşlar sabit olmayan yaya yolu örneklerindendi. Yani buradaki üçüncü sınıfa giriyor. Şimdi yarı sabit döşemeye bakacağız. Zaten yarı sabit ve sabit döşeme daha çok yaya yollarında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yarı sabit döşeme yaya yolu örneği olarak 10 x 10 x 10 santim granit küp taş döşeme örneğini göreceğiz. Granit küp taş, bakın şuradaki örnekten size göstermeye çalışayım. İşte bu malzeme. Granit bildiğiniz üzere doğal bir taş. Doğal taşın yaklaşık 10 x 10 x 10, yani 10 santim eninde, 10 santim boyunda ve 10 santim yüksekliğinde. Tabii bu üç ölçüde 10 santim olduğuna göre buna küp dememiz gerekiyor. Yaklaşık bir küp 10 santimetre ölçülerinde bir küp olacak şekilde taş kırılıyor. Kırıldıktan sonra alanda uygulandığı yöntemi görüyorsunuz. Zaten hepimizin tanıdık olduğu bir malzeme. Dikkat edin, bakın fotoğrafta da belli oluyor. Malzemenin altında kum var. Bu da döşeme biçiminin yarı sabit olmasını getiriyor. Biz de şimdi bu döşemenin altyapısına bakacağız. Üstten bakıldığı zaman 10 x 10 x 10 granit küp taş döşeme böyle gözükecektir. Fakat kesitte baktığımız zaman acaba o döşemenin altında neler var ya da neler olmalı? En altta bakın gene sıkıştırılmış toprağımız var. Tabi burada daha farklı bir durum söz konusu. Taşın altında kum serili. Kum 5 santimetre en az olacak şekilde serilmesi gerekiyor. Tabi daha kalın da olabilir ama daha kalınlaştıkça taşın üzerinde, bu sefer kumun üzerinde taşın oynaması söz konusu. Buradaki amaç arkadaşlar taşın kuma sıkışması. Yani kumun taşın arasına girerek tutuculuk, bağlayıcılık sağlaması gerekiyor. Kumun altında da 30 santimetre kalınlığında bir stabilize gerekiyor. Tabi bu 30 santim illaki 30 santim olacak değil. Demin de söylediğim gibi kalınlıklar değişebilir. Kimisi 20 santim uygulayabilir, kimisi 15 santimi yeterli görebilir, kimisi 40 santim uygulayabilir ama tekrar tekrar söylüyorum, kalınlık arttıkça işçilik maliyeti ve malzeme maliyeti artacağı için işin üretim maliyeti de yükselecektir. Stabilizenin altında da sıkıştırılmış toprak var. Bu uygulamayı yapmak istersek bakın ne kadar kazmamız gerekecek. 10 santim zaten küp taşın kendi kalınlığı. Altında 5 santim kum var ve 30 santim de stabilize var. Yani 45 santimetrelik bir kazı yapmamız gerekiyor. Tabi bu yaya yolunun avantajları da var, dezavantajları da var. Dezavantajı arkadaşlar yarı sabit oluşu. Yarı sabit olduğu için üzerinde çok fazla kullanıldıkça yavaş yavaş taşlar oynama yapabiliyor. Yağışla ya da başka türlü erozyonla, rüzgarla aralarındaki kumlar aktıkça, ortadan kayboldukça taşlar gevşemeye başlıyor ve aralardan çıkabiliyor. Ama tabii avantajlı kısmı da eğer ki bu döşemenin altında bir Altyapı sistemi varsa, örneğin bir telefon kablosu ya da başka bir altyapı, kanalizasyon vesaire, içme suyu gibi altyapısı varsa ve bunlarda bir arıza meydana geldiğinde sadece arızanın olduğu kısım sökülüyor. Örneğin 5 taş genişliğindeki bir şerit sökülüyor. Daha sonra arıza giderildikten sonra tekrar 5 taş genişliğinde o taşlar tekrar döşeniyor. Tabii bu sabit bir döşeme olsaydı, örneğin asfalt olsaydı, onun asfaltın ortadan kaldırılması çok daha büyük maliyet ve zaman gerektiriyor. Elbette bunu siz de görmüşsünüzdür günlük hayatınızda. Bir başka örneğe şimdi geçelim arkadaşlar. Bu da sabit döşeme.